Oh, sonunda videoya girebildik uzunca denemelerden sonra. Nordak tanıtıyoruz. Kuzey, KT, çoğunuzun bildiği Luna videosunu, Catherine videosunu çektiğim arkadaşım. Kuzey'in Nordak'ına bakacağız bugün. Nordak almıştı. Buildlemesi gerekiyordu birazcık. Buildlesin öyle gösterelim falan dedik. İşte buildlemiş, bitirmiş. Şimdi birazcık Nordak'a bakacağız. İşte Nordak mı, Luna mı vesaire çok soru geliyor. Videosunu çekip atıyorum abi. Karar size kalmış, takımınıza kalmış. İşte sizin artık zevkinize kalmış. Let's go. Kuzey ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyidir. Teşekkür ederim. İyi gidiyor. Sen nasıl gidiyor?
Süper abi. Benim de iyi gidiyor. Nordak nasıl? 10 üzerinden kaç mesela Nordak? Direkt ilk soru.
10.
10 üzerinden 10.
Aynen, ben şu an ondan daha çok seviyorum orada açıkçası.
Wow, iddialı, iddialı.
Benim ama evet.
Skill'lere dalanır mı ne?
Benim daha çok işime yarıyor şu an.
Ne aması ne? Aması ne abi? Aması ne? Luna şart ama değil mi?
Ama ilk başta Luna olmadan bu aşamaya gelemezdim.
İşte gerçekler, gerçekler.
Bence gelemezdim en azından. Çünkü hiç yeşil hiçbir şey yoktu. Şu an yine Space Space level'liği koyduk da yeşil hiçbir şey yoktu yani bende.
Aynen.
Şimdi dümdüz skill'lerle başlıyorum.
Aynen abi, let's go.
Bir support'a göre A1'i aşırı fazla vuruyor ilk skill'i. Direkt skill'lerle evet 380 oluyor.
Defanstan vuruyor, savunmadan.
Bir de üstünde buff olursa %40'a kadar çıkıyor. 420 fazla vuruyor. Yani çok fazla bu.
Oo. Oo, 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 oo. Baya fazla.
Bu çok fazla bir damage harbiden.
Baya fazla.
Bir de bu char'a defans kasıldığı için hatta şu an düşük hali. Bu normalde 30K üstüne çıkarmam lazım. Netki eventini bekliyorum işte şu anlık.
Aynen.
Salı günü geldiği anda basacağım her şeyi. Yani o yüzden bunu aslında Night Set çıkmanız lazım ama Forge'un şansım çok kötü olduğu için hiçbir şey çıkmadı. Şu anlık böyle takılıyoruz, idare ediyoruz.
Şövalye set.
Aynen, şövalyesi Türkçesi.
Bu ne abi?
İkinci skill'i tüm attribute debuff'ları siliyor. İşte bu attack down olur, defense down olur. Onların hepsini siliyor tüm herkesten. Üstüne %45'lik shield atıyor. Bu şu anda Katarina 2'den sonra en yüksek shield bu şu anlık oyundaki.
Wow. Wow. Attribute ya bütün şeyleri siliyor diyorsun yani.
Evet, tüm defansları bilmemlerin hepsini siliyor.
CP yakmaları siliyor mu?
Yok, onlar attribute debuff olarak geçmiyor.
Evet. Dotları siliyor mu?
Onlar dot debuff olarak geçiyor.
Dotları siliyor mu? Hiçbir şekilde.
Yok, dotları silmiyor bak mesela şu dot debuff demiyor o yüzden.
Ha. Bu aynen bu soru işaretini kaldıralım abi ortadan.
Luna'daki gibi. Aynen. Sadece dot debuff hariç her şeyi siliyor. Ve şey dur yanlış skill. Ve işte %45'lik shield atıyor tüm takıma.
Mesela stun yedim, siler mi?
Siler. O da attribute debuff olarak geçiyor.
Okey. Tamam.
İşte bu dot debuff'ları hariç hepsini siliyor. Pasife geçtik. Pasif biraz uzun. Nordak her tur başı %100 şansla kendine bu buff'lardan birini atıyor.
%100 şansla.
İşte evet.
Booklarsan.
%60'ı normali booklarsan %100 oluyor.
Aynen.
Her türlü bu buff'lardan bir tanesini atıyor kendine her turn'un başında.
Her turda mı? Her tur.
Evet, kendine her tur geçtiğinde.
Okey.
Counter atakları hariç tabi.
Okey.
Her tur buna geldiğinde bunlardan birini atıyor.
Full bookladığınız zaman %20 şansla da her tur başı bir tane takım arkadaşınıza atabiliyor.
Okey.
Bunun en güzel şeyi ultisi.
Dur, bir şey merak ettim pasifte abi.
Hı.
Gelsene bir.
Hemen.
Stackleniyor mu? Ya da kaç tur kalıyor?
Şey, iki turluğunu atıyor.
Ha, iki turluğuna. Okey.
Mesela bunu attı. Bir sonraki tur ne bu da geldi. Mesela Sivit attı. İkisi aynı anda oluyor.
Okey. Üçüncü turda ama kritik gidiyor.
Evet. İlk attı buff gider mi? Eğer ilk kritik attıysa mesela.
Okey. Peki mesela şöyle oluyor mu? Crit rate up, bir tane daha crit rate up alabiliyor mu üzerine? Yoksa artık crit rate up alamaz mı? Bir tane aldı.
Ha bak mesela ona hiç dikkat etmedim açıkçası.
Okey. Buna
İki kere üst üste kritik at, %50'ye çıkıyorum mesela.
aynen soru işareti.
Ona hiç bakmadım. Aynen.
Bakarız birazdan, belki oynarken denk gelir.
Oynarken evet, bakarız ona. Ultisi en güzel yanı bunun.
Evet.
Direkt herkese damage immunity kazandırıyor. Kimse damage yemiyor karşı rakipten bu üstünde olduğu sürece.
Bir turluk cooldown'u 4 booklarsan gayet az bence.
Aynen.
Gayet okey.
Bayağı iyi. Bir de en güzel yanı bu zaten ve üstündeki tüm buff'ları tüm takım arkadaşlarıyla birlikte paylaşıyor. Kendi üstündekileri.
Mesela yani nasıl?
Mesela Caitlyn'e %40'lık shield attın.
Evet.
Nordak'a bunu tüm takıma attı ya, Nordak'la bir daha atıyorsun tüm takıma. Öyle düşünebilirsin.
Wow, bayağı iyi. Peki bir şey soracağım.
O yüzden çok güzel kombolanıyor Caitlyn'de falan.
Bir şey soracağım. Mesela Catherine'in attığı şeyini, shield'ını. Shield'ın bitmesine işte bir tur kaldı. Nordak attığında tur yenileniyor mu yoksa bir tur olarak mı geliyor?
Yok, yine bir tur olarak geliyor.
Yine bir tur. Yani üzerindeki neyse copy paste gibi.
Aynen, direkt copy paste.
Okey.
Üstündekilerin turları ne kadarsa direkt copy paste atıyor.
Abi amblem abi. Amblem abi. Bize şu amblemleri göster abi.
<clears throat> Amblemler şu anlık böyle.
SS alalım abi. Neden bu abi? Bunları.
Dümdüz defans yeri olduğu için yine HP aldım.
Aha.
Luna ve Caitlyn'de olduğu gibi.
Aynen.
Burada tabii defans ağırlığı daha çok şeylere göre. Çünkü efekt işine yaramıyor. Ne bileyim.
Hı hı.
Bu çok işine yarar da ben çok sevmiyorum. İşte buradan herkesi sürekli buff attığı için bu skill bayağı güzel oluyor.
Evet. Bayağı iyi.
Önemli bu.
Bayağı iyi.
İşte bunları da event var diye tamamlamadım ama bu şekilde gitmek mantıklı bence bayağı.
Okey. Auran ne yaptın mesela? Buna ne aurası?
Aura yine mordan şey alınabilir buna tabii. Ben niye bunu aldım maviden? Morlara gitmek zor diye.
Aynen, bu genelde tanklarda.
Mordan da şu, nerede o? Şu olabilir. Her skill attığında tüm takıma şey oluyor.
Recovery Horn.
Ya da bu da olabilir. Max HP'sini arttırırsın. Daha fazla shield atar falan filan.
Aynen, hayatta kaldığı sürece hayatta tutar da.
Aynen.
Ne var başka?
Şu anlık böyle.
Exclusive'lerinde pek bir şey yok galiba. Exclusive'lerine bakmaya gerek var. Bakalım istiyorsan.
Exclusive'leri çok iyi aslında.
Bakalım istiyorsan bakalım abi. Aynen bakalım.
Bu bir tönüne resist buff veriyor ama zaten pek bir anlamı yok bunun açıkçası. Zaten damage immunity verdiği için. Bir tur sonra bu da gidiyor.
Aynen.
Çok bir anlamı yok bunun. Şu çok güzel.
Tüm takımdaki herkesin max HP'sini %25 kadar arttırıyor direkt.
Holy Shield.
Ekstra can basmıyor. Direkt arttırıyor.
Yani exlemek isteyenler mutlaka yani düşünsün.
Mesela aynen. Mesela Caitlyn'in benim 500K HP'si var. Direkt 625K'ya çıkıyor Nordak ikinci skill'ini attığında.
Oo. Oo.
O yüzden çok güzel. Ben Exclusive 3'ünü çok beğenmedim açıkçası.
300 tur yetmez ya. 300 tur yetmez böyle Nordaklı bir yeri kesmeye.
<laughs> Evet, yani bu bence garip olmuş biraz. Pasifine falan şansı arttırmaları bence çok daha iyi olurmuş.
Evet. X3'te ne var abi?
Zaten Nordak normal ağrı vuruyor.
X3. X3'te ne var?
X3'te de sadece def damage %40 arttırıyor.
Ha.
Auto atan. Ya güzel aslında, kötü değil ama bu olmadan da zaten çok vuruyor char.
Ha.
Çok da gerek yok yani.
Okey. Ha, Equipment abi. Equipment en kritik yer. Ben şöyle bir şey duydum.
Hemen geçelim.
Nordak'ta bir iki tane farklı build varmış galiba yine.
Aynen. Benim çoğu kişi evet, bunu tercih ediyor.
İşte bir savunma kritik, bir işte başka türlü.
Bu seti tercih ediyor ama bende hiç güzel item olmadığı için şu anlık takamıyorum.
Hah, def crit aynen.
İki tane güzel itemim yok bunda hiç. Ya crit rate,
Güzel mi bu set? Bu set çok vuruyor diyorlar bu setle Nordak.
evet, Caitlyn'le birlikte counter alınca crit rate'i de arttırıyorsun. Defansı da arttırıyor ya.
Oo, doğru.
Bu çok fazla crit rate atıyor otosuyla.
Evet.
Defans yüksek olduğu için. Ben şu anlık statları böyle benimkinin.
Hı. Ya bunu yapamıyorsanız ideal olarak da savunma CP.
Böyle kullanıyorum. Aynen. Mesela şunun yerine işte Netgear'de defans kasacağım. 30K'nın üstüne çıkarmak istiyorum defansını.
Evet. Aynen. Altları güzelmiş def rate.
Defans çünkü bayağı önemli. Evet, bir de ama bir tek def rate var işte. Bunu daha güzel bir şeyle değiştirmeye çalışacağız.
Evet. Attack rate yaramıyor buna mesela, değil mi? Bunun damage'ini attack rate etkilemiyor.
Yok, sadece def ve HP ve speed.
Aynen öyle.
Şu üçü olsa yeter buna. Hani efektif de gerek yok, rest'e de gerek yok, healing'e de gerek yok.
Aynen.
Yani bunu o yüzden build'lemesi çok kolay diğer char'lara göre.
Diğer yadigarlarda ne tercih edeceksin? Mesela burada ne tercih edeceksin?
HP 2 HP vardı burada. En güzeli buydu. Bunu taktım o yüzden.
Bu kalır mı diyorsun yani?
Ya bu işte neydi bunun çıkan boss'un ismini unuttum. Grolian'dı galiba. Ona kadar kalır bu.
Hmm.
Şu anlık başka seçenek yok çünkü. Bu dümdüz speed ve HP rate.
Buradan ne tercih etmek istiyorum mesela? Buradan ikinci artifaktan, yadigardan ne tercih etmek istiyorum mesela? Gene HP mi yoksa?
Ya bu yok, şu mesela altları bu HP de olur, defans da olur. Altları HP rate, yanına defense rate de olması da tercihim olur.
Ha, anladım.
Bir de speed olsa da iyi olur.
Tamam.
Çünkü site bu direkt dümdüz speed ya.
3'te ne var? 3'te ne istiyorsun? Speed mi banko?
Yoksa dungeon'larda tur alamıyor.
Değil mi? Evet.
Rakipten önce başlayamıyor.
Ama Knight set daha iyi galiba.
Burada
Knight set'i mesela nasıl giydiriyor? İki tane mi Knight set yapıyorlar yoksa full Knight set mi?
Full Knight set de olur. İki tane, bir tane bundan, bir tane defans da olur. HP de olur. O artık itemine bağlı. Ne kadar fazla item varsa aynen.
Aynen, takım sağlamsa Catherine falan yapabilecekse.
Tabi bu fena değil ama yanında başka hiç item yok. O yüzden çok takamıyorum bunu.
Aynen. Aynen.
İkinci ilk itemi böyle. Dümdüz HP. Başka hiçbir şey yok. 6 yıldız diye takıyorum. %15 HP veriyor. Bayağı farmladım aslında önceki Yüce eventinde de çok bir şey çıkmadı.
Evet.
Bu da HP rate 1, defense rate. 12 bile para yok diye basamıyoruz.
Bunu niye artı 12'de tuttun sen? 16 atmadın. Def gelecekti.
Hem para az.
Ha, para azsa boş ver ya baba.
Yani gerek yok çok.
Aynen. Aynen. Hem de set değiştireceğim daha.
Bu da Speed HP def. O kadar.
Okey abi, bir bakalım mı? Mesela
Bir de HP rate. Mesela bu da bayağı kötü aslında.
nerede deneyebiliriz Nordak?
Speed var diye takıyoruz bunu.
Bir arena gösterebileceğim mi? Bir iki arena.
<clears throat> Arenaya bakalım bakalım ne var.
Şöyle takım varsa yenilmeden alabilirim dediğin.
Refresh atalım. Oh, Margaret'i bu kafamıza vurur gibi.
Of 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 of.
Bir istiyorsan direkt ulti attırayım mesela.
Aynen öyle de olur baba.
Bir şey stacklerini görelim.
Aynen öyle de olur.
Neyi çıkartalım burada?
Mesela kimi çıkartıyorsun? Arenaya neyle çıkıyorsun?
Lester'ı çıkartalım.
Arenaya böyle mi çıkıyorsun normalde?
Ben şöyle çıkıyorum normalde. Genellikle böyle çıkıyorum.
Ha, Nordaksız çıkıyorsun. Arenada tercih etmiyor musun?
İşte, evet. Karşıda işte ne bileyim Sigmund E3 falan falan varsa bunun yerine dümdüz şöyle giriyorum.
Anladım.
İkisi birden.
Anladım. Okey, bir Nordak'la denemiş olalım arenada bakalım madem.
<clears throat> Aynen. Bakalım.
Sıfır kesmesin seni.
Bir buff share'i göstereyim mi?
Hepsini.
Ne kadar fazla.
Hepsini keser mi? Hepsini keser mi Lucifer?
Yok, imkanı yok. Bak mesela kalkan atıyorum şimdi.
Oo. Evet.
Attım kalkanımı.
Okey.
Buna da hadi rest buff atalım.
Okey.
Melee ile vuralım bu çocuğa. Mesela şimdi Melee'den mesela kalkanı gitti.
Ulti. Ulti atıyorsun değil mi şu an?
Aynen, bu kendi buff'larını herkese attırıyor. Bir koyuyorum.
Oo.
Evet, göremeden <laughs> öldürdük çocuğu.
Oğlum harbiden.
O zaman daha Ha, mesela şuna girelim.
Nordak'ın ama şu buff muhabbeti çok kırıkmış ya.
Evet, bayağı güzel işe yarıyor. Bakalım.
Burayı alabilecek mi?
Benim Space şu an hız setilim takılı, ondan emin değilim.
Almışsın hızı.
Ama Caitlyn araya girer muhtemelen.
Aha, araya girdi.
Güzel girdi araya.
Girdi, kafayı soktu Catherine.
Şöyle bir atalım şunu. Hop, mesela attığı için E1 Margarita Ataka 40 varken damage yemedi takım.
Of. Of.
<clears throat> Mesela şimdi dümdüz şu an atmama gerek yok çünkü çok fazla buff yok.
Aldım burayı ya. Dümdüz aldım.
Mesela char'dan direkt dümdüz ikinci skill attım.
İkiye atıyorsun şu an değil mi? İkinci skill.
%45 shield verdim herkese. Mesela bir sonraki tur ulti attığımda kendi ultisinin attığı shield'ı da atacak. Kendi ikinci skill'ini attığı.
Ha, kendi verdiği buff'ı da klonluyorsun sen.
Aynen. Mesela bunu da atalım.
Anladım abi.
Hadi atak up da verelim.
Oo, Atakapı da klonluyor Luna'nın verdiği.
Her şey, her şey. <clears throat> Üstünde olan tüm buff'ları direkt klonluyor.
Oo.
Mesela bak ultiyi bir koydum şimdi.
Bir şey söyleyeyim mi ama Nordak Luna çok iyi duo.
Bak mesela Space'in şeye bak. 600K canı var ama aldı kalkana bak Space.
Oo, 600K kaç kalkan alıyor bu?
Bak, şurasına tam yarı desen şu an bir yaklaşık 800K falan kalkanı var.
304, 350 kalkan falan. Evet.
600K burası, 800K şurası falan.
600K o yeşil yer mi?
Caitlyn, ha bak mesela 800K şu yeşil yer sadece. Bir Caitlyn'in kendi canından daha fazla kalkan alıyorsun mesela şu an.
850'ye yakın alıyor ya. 850'ye yakın alıyor diyebilirim ya.
Aynen öyle.
Yani çok fazla kalkan atıyor.
Bitmez ki bu fight. Evet. Turu bir kere verdim mi bir daha nasıl yani.
Evet, Nordak her yerde güçlü ya bayağı.
Ama Nordak Luna duosu çok iyiymiş ya.
Eğer mesela <clears throat> Evet. Mesela Caitlyn olmadan da aslında o kadar efektif char değil. Çünkü sadece kendi shield'ını ally'lara basabiliyor ya.
Evet.
O yüzden asıl Caitlyn'le çok güzel oluyor bu char.
Evet.
Mesela auto ataktan 226K vurdu mesela.
Abi baksana.
Ki Knight seti yok char'ın üstünde şu an.
Baksana. Güven veriyor ya Nordak. Yani
Evet, otoyu al oyna ya. Baksana şu buff'lara Allah aşkına.
izleyenlere ben merak ettim yorumlara abi.
Şu buff'lara bak. <chuckles>
Yorumlara yazsanıza mesela. Luna, Nordak, Catherine duosu.
Bak buna <coughs> Max HP baksana aldığı kalkana. Yaklaşık 1 milyondan fazla kalkan oluyor şu an.
Bir de çok tur sürüyor ya. Bir tıkla mesela tekrar oraya. Bak orada 4 tur falan diyor mesela Luna'nın üstünde.
Mesela üstünde şu an <clears throat> 4 tur
Hani 4 tur bitene kadar skill bir daha gelecek ya abi.
shield'ı var üstünde 4 tur mesela. Mesela 3 tur crit damage falan filan.
3 tur falan yani bunlar geldiğinde zaten skill'ler bir daha gelmiş olacak. Bunlar bitmiyor gibi bir şey yani, anladın mı?
Evet. Şu an sınırsız buff'ları var işte tüm char'ların gibi bir şey.
Aynen. 4 tur diyor mesela. E 4 tur sonra bir daha gelecek ki Nordak'ın aynı skill'i, Luna'nın aynı skill'i, Catherine'in. Bayağı kıyakmış bak bu.
Bak, Nordak almak Dungeon, tabii de Dungeon'a gösterelim.
Yani Luna'sı olan Nordak'a gidebilir.
<coughs>
Aynen biraz mesela Dungeon'da bir yerler göster bize.
Tabii Room 27 açayım hemen.
Room 27 yapabiliyor mu?
Dümdüz %100'e geçiyor şu an.
Dümdüz %100 abi.
Aynen. Ama bu takımla değil. Ben bunu da Space'e denemedim burayı. Şu ayarlı mıdır? Bakalım hemen bir skill'lerine.
Bu arada dungeon'lara ayrı, işte şeylere ayrı, hikayeye ayrı.
Tamam, ayrıymış.
Burada preset line-up'tan izleyebilirsiniz.
Evet. Bir de bu 20'ye çıkardılar daha yeni. O çok iyi oldu.
Evet, burayı kullanın. Mesela Guild Boss'a ayrı. Hani sürekli ayarlamayın.
Her boss'u ayrı oluyor ya.
Ha, sürekli ayarlamayın.
Aynen. İşte Guild, Arena, Su, Netgear.
Mesela bak Arena'ya ayrı, Nedgi'ye ayrı yapmış. Burayı efektif bir şekilde kullanmaya başlayın bu arada.
Aynen. Hemen gösterelim burada da.
Artık oyunun o safhalarına gelmişseniz işsiz gibi böyle sürekli ayarlama ayarlamayla uğraşmayın abi. <clears throat> Direkt bota bıraktın ha.
Direkt Oto'da 27 %100 dönüyor char.
Otoda 27 %100. Seyredelim abi.
Yani şu Meliam yerine Hezonja mı olsa 28-29'a gider.
Gider. Gider gider. Zaten tam Hezonyalık şey ya.
Hezonja çok güçlü bayağı.
Hezonya artı yana 4 support muhabbeti falan diyorlar ya galiba.
Aynen, zaten öyle yapıyorlar çoğu kişi.
Aynen. Öyle de bir olay var mesela. Hezonya'nın yanına 4 support, Luna Nordak, Catherine'le ne Space mi ne?
İşte genelde şey yapıyorlar. Nordak, Catherine, Space, yanına işte eğer Luna yoksa Liz veya Vim, Hezonja.
Aha. Hezo. Aynen.
Ya da Liz Vim yerine Pokas direkt ilk wave'e tek atsın diye tak tak diye.
Aynen o da olur.
AoE direkt temizliyor.
Baksana zaten counter ataklarla ikinci wave direkt öldü bile.
Counter ataklara çok vurdu.
Herkesin de üstünde
Bittikten sonra kaç K vurmuş bakmak istiyorum ben.
mesela Silivella yerine Lucifer sokacağım ben ileride. Lucifer aldığım zaman. Çok daha hızlı dönecek tüm dungeonları.
Oo. Burayı kesebiliyor musun?
Burada Lunam olduğu için dümdüz hem tüm efektleri kaldırdım hem de Silivella'yı kaldırdı.
Aynen.
Şimdi shield'lar döndüğü için damage bile yemeyecek char'lar.
Melia bir de Melia çok bırakıyor. Tek başına CP yakma gibi gözüküyor ama ona 5, ona 4, ona 2 bırakıyor sürekli yani.
Evet. Bir de eksi 3 olduğu için çok fazla vuruyor şu an boss'a ya.
Counter atak sağ olsun. Evet. Counter atak sağ olsun. X3 sağ olsun.
550k vuruyor şu an Melia'nın HP bandları boss'a.
Abi mor gözlerinizi save'leyin. Gerçekten bizim şu an Discord'da konuştuğumuz kişiler var.
Aynen öyle.
Adam diyor mesela ben 8 tane biriktirdim bile diyor. Hani anladın mı?
Heh, tam ben işte 7 var şu an.
Biriktirebiliyorsunuz. Mesela kuzeyde 7 tane var vesaire. Çünkü bir yerden sonra zaten yıldızınızı 1320 falan yaptıktan sonra zaten geliyor bir şekilde, anladın mı? Hani çok da Leicester, mesela Leicester oynuyorsun.
İpi gerek kalmıyor.
Çok Leicester aramıyorsun zaten. 3 tane arayacaksın. Hatta X1 ise 2 tane. Bulursun. Bim Liz bulursun.
Dümdüz geçtik.
Hatta tabii çok sıkışıyorsan bilemem. Kaç vurmuş abi? Kaç vurmuş? 830K. Bence bayağı iyi.
Mesela buna Nice çek.
Shield'a baksana. 5 milyon shield.
Silvella kadar vurur neredeyse counter'larla. Evet, attığı shield'e bak.
5 milyon shield. 60 shield'a bak.
Caitlyn 1 milyon, Nordak 5 milyon.
Evet. Yani aradaki farka bak.
Aradaki fark. Çünkü Caitlyn'in aldığı shield'ı bu da sayıyor. Yani paylaşıyor ya, onu da sayıyor. O yüzden çok fazla oluyor.
Ve yani orada bu kadar shield atmasa bu arada bu damage'in hiçbiri olmaz ya. Yani ölür yani, char'lar ölür.
Tabii canım, ben Nordak almadan 26 bile dönemiyordum. Şu an 27 auto dönüyorum.
Evet. Evet.
28'e işte defanslarımı arttırdığım zaman 28'e geçecek.
Mesela hikaye gel. Bir hikayede mesela nereyi gösterebiliriz? Nordak'ı test yapabileceğimiz.
<clears throat>
Bu arada Nordak Guild Boss'ta nasıl abi?
Gelelim hemen.
Denedin mi ya da?
Guild Boss'luk pek bir şey değil. Çünkü Guild Boss zaten öldüremediği için hiçbir şarını.
Hı, hı.
Çok gerek yok bence Guild Boss'ta kullanmaya.
Okey.
Mesela 12 kaçı deneyelim?
Nerede deneyebiliriz?
Mesela şu Dario'lu yeri deneyelim mi? 3 Dario burada mı vardı?
Ha aynen.
Bakalım.
Damage Immunity. Burada yok ama şu an takımda yok Nordak.
Hatır... Aa, no, koymadık mı? Dur, çıkalım.
Bir enerjiye yalan ettik gibi ama.
Unuttuk onu. Evet. Hemen seriye başladık.
<laughs>
Olsun. <clears throat> Hemen şuradan şu çıksın.
Hikayede mesela ilk Luna mı önerirsin, Nordak mı önerirsin?
Ya o takıma bağlı ya dümdüz.
Takıma bağlı evet ama hani böyle Luna bana mesela bir tık daha safe gibi geliyor. Çünkü canlandırması falan var ya.
E tabi evet. Canlandırmasından dolayı. Mesela ben ilk Nordak alsam geçer miydim bilmiyorum. Eğer takımım çok iyi değilse.
Bir de Luna'da atak up da var.
Aynen öyle. Bayağı safe geliyor bana. Dümdüz shield basalım burada. Şey atmayalım.
Shield'ı bastık abi, ikinci skill.
Valla speedleri yetmiyor karşıdan. Heh.
Yani sen genelde burada combo olarak Catherine'i önce bir atıyorsun. Sonra atak up'ı atıyorsun Luna'dan. Sonra Nordak'ın ikinci skillini atıyorsun. Sonra galiba Nordak'ın ultisiyle klonluyorsun bunları, değil mi?
Aynen. Aynen.
Hani böyle bir taktik verebilirsin mesela.
Aynen. Şimdi burası üçlü olan yerdeymiş de burada iki tane var. Hemen test edelim.
Atak up'ları attık abi.
Defansa attım. Hop hemen şunu bir koyduk.
Tak kopyaladık abi. Oo, okey.
Baksanıza zaten bu shield'le nasıl geçecek ki herhangi biri?
Ya burada hem kopyalamakla kalmıyor hem de damage immune alıyor galiba, değil mi?
Evet. Aynen. Mesela yine Melia'nın iki canı kadar, Lester'ın bayağı bir canı kadar atıyor.
Evet.
İşte Catherine Luna'nın da direkt kendi canları kadar shield atıyor.
Çok iyi olay. Harika sinerji. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Benim ikinci mitiğim. Tabii Allah gösterirse ya Rabbim ikinci mitiğimize. İkinci mitik olarak muhtemelen Nordak bende.
Evet. Bir de şunun eksi 2 olduğunu düşün. %60 atacak. Bir de o attığı %60 shield'ı iki katına çıkaracak.
Oo.
Baksanıza şu shield üstündeki Luna'nın.
Nordak mesela kulesinde nasıl peki? Kulede test etme şansın var mıydı?
Nordak güzel ama bende AoE olmadığı için ne bileyim bir Hezonya falan. 21'de mi 22'de mi ne takıldım şu an. O görünmez boss'u geçemiyorum Silvella ile sadece. Ama kule içinde gayet güzel çar. Hezonya'sı olanlar var falan var mesela. Bizim Alper var. O direkt 26'ya götürdü yani.
Çok var. Hezonyalı çok var, evet.
İşte ben Lucifer'ı aldığım zaman şu an maviden ilerleyemiyorum. O yüzden takıldım. Lucifer geldiği gibi Catherine de 2 olacak. Bu sefer kalkanlar iki katına çıkacak herkese attı. Çünkü bir Catherine %20 fazla atacak.
Aynen.
Bir de %20 attığı shield'ı Nordak bir de atacağı için yine toplam iki kere %20'lik efekt olacak yani.
Evet.
O yüzden o fark ediyor bayağı.
Nordak güven veriyor ya. Güven veriyor. Full ya kafanın üzerinde 30 tane buff'la oynamak bayağı iyi çarmış ya bu arada.
Aynen öyle.
Ben çok beğendim Nordak'ı. İyi ki de böyle bir video yaptık. Ama mesela yine Kuzey'in de dediği gibi benim de dediğim gibi bence eğer sarıya yakınsanız kafanızı bulandırmayın bence Luna. Değil mi?
Aynen.
Ya sarıdansa.
Ama mesela Hezonya'nız varsa ben direkt Nordak'a çekerim.
Ha, Hezonya vesaire böyle güzel şeyler varsa Nordak almayı düşünebilirsiniz. Nordak'ı da gördüğünüz ne işe yarıyor. Ya da böyle çok buff üzerine bir takım kompozisyonunuz varsa atıyorum mesela Catherine'in kritik hasar ya counter hata sayesinde işte crit vuran bir şampiyonu varsa mesela birinin Zia olsun başka şeyler olsun falan. Gene bu kritik muhabbetinden dolayı counter atak muhabbetinden dolayı alınabilir. Diyorsanız eğer. Eksli Silvellesi olanlar vardır belki.
Aynen öyle. Evet.
Silvelle'nin de eksleri bayağı iyi. Gene aynen.
Çok güzel. X1'i bile yeter ya.
Gene Nordak'la güzel bir şekilde bam bam vura vura gidebilirsiniz abi. Okey, bir şey kaldı mı mesela konuşmadığımız bakmadığımız?
Evet, çok fazla damage atıyor. Vallahi başka bir şey kalmadı sanırım.
Yok ya, exclusive'lere baktık, emblem baktık, aura baktık, equipment'lara baktık, oyun içinde oynanışa baktık.
Evet.
Statlar bunlar.
Çok teşekkürler o zaman Kuzey.
Rica ederim.
Teşekkür ederim yardım ettiğin için, video için, her şey için abi. Bu şekildeydi arkadaşlar Nordak videosu. Yorumlara bırakabilirsiniz. Aynı şekilde Twitch'ten veya Discord kanalımdan ulaşıp gelip konuşup görüşebiliriz her şekilde. Ama bir yorumlarda mesela merak ettim Nordak'la ilgili görüşleriniz neler. Açıkçası ben Luna ile ve Catherine olan sinerjisini çok beğendim. Yani düz Nordak, hani ben ne buff'ı verebileceğim ki hani Nordak için, ama Catherine ve Luna olunca tabii işte buff'lar artınca ve buff'ların olayları da çok hani ekstra, atıyorum işte counter attack, shield %20, işte Luna'nın atak up'ı %40, %50 falan.
Evet, çok güzel combo oluyor.
O yüzden çok iyi bir sinerji çıkıyor ortaya. Kesinlikle ikinci olarak çok safe. İlke ben mesela benim için konuşayım. Ben sarıdan giden birisiyim. Luna'yı tercih ederim. İkiye de muhtemelen Nordak alacağım. Yorumlarda belirtirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, eşlik ettiğiniz için. Hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.